Dostlarım herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, umarım iyisinizdir. Bugün sizlere yatırımlı ve yatırımsız para kazanabileceğiniz yepyeni bir sistemden bahsedeceğim. Sitenin ismi Smart on T L arkadaşlar ve sitenin linkini aşağıya açıklama kısmına bırakacağım. O link üzerinden siteye erişim sağlayabilirsiniz. Dostlarım site çıkalı yaklaşık iki üç gün oldu ve o yüzden de bir an önce siteye kayıt olmanızda fayda var. Zaten Türk sitesi. O yüzden de yani, e, Şahin'in Hayat sitesine de benziyor zaten. Ve dediğim gibi kayıt olmanızda fayda var. Şimdi açıklama kısmındaki linke tıkladığınız zaman karşınıza böyle bir sayfa gelecek ve sonrasında sizlerden bir tane cep telefonu numarası, iki tane güvenlik şifresi ve aşağıdaki doğrulama kodunu da girdikten sonrasında rahatlıkla siteye kayıt olabileceksiniz. Şimdi sitenin içeriği hakkında daha detaylı bilgi vermek için kendi hesabıma gireceğim. O yüzden biraz bekletiyorum. Dostlarım siteye kayıt olup giriş yaptıktan sonrasında karşınıza böyle bir sayfa geliyor ve siteye kayıt olan herkese de on liralık bir bonus veriyorlar. Onu dile getireyim. Sonrasında buradan ana sayfaya geldiğiniz zaman görmüş olduğunuz gibi farklı farklı burada paketler mevcut. Mesela birinci paketin içeriğine baktığınız zaman bu paketin fiyatı yüz elli liraymış ve sizlere günlük kazancı ise on beş lira. Yani bu paketi aldığınız zaman günlük yüzde on oranında kar elde edeceksiniz ve zaten maliyetinizi on gün içerisinde çıkartacaksınız ve geriye kalan da sizlere kar olarak aktarılacak ve zaten doksan gün boyunca da çalışacağını burada söylemişler. Sonrasında ikinci paketin içeriğine baktığınız zaman da bu paketin fiyatı üç yüz liraymış ve sizlere günlük kazancı ise otuz üç lira. Yani bu paketi aldığınız zaman da günlük olarak yüzde on bir oranında kazanç elde edeceksiniz ve doksan günün sonunda da iki bin dokuz yüz yetmiş liralık bir kazanç elde etmiş olacaksınız. Ve bu arada minimum çekim tutarı da sadece elli lira dostlarım. Yani elli liraya ulaştığı zaman bakiyeniz anında paranızı çekme hakkına sahipsiniz. Üçüncü paketin içeriğine baktığınız zaman da bu paketin fiyatı altı yüz liraymış ve sizlere günlük kazancı ise yetmiş iki lira. Bu paketi aldığınız zaman da ortalama bir sekiz gün içerisinde maliyetinizi çıkartacaksınız ve geriye kalan da sizlere kar olarak aktarılacak ve doksan gün boyunca da zaten çalışacağını burada yine söylemişler ve doksan günün sonunda da bu paket sizlere altı bin dört yüz seksen liralık bir kazanç sunacak. Dördüncü paketin içeriğine baktığınız zaman da bu paketin fiyatı bin iki yüz liraymış ve sizlere günlük kazancı ise sadece yüz elli altı lira ve bu paketi aldığınız zaman da ortalama yine bir yedi gün içerisinde maliyetinizi çıkartmış olacaksınız ve doksan günün sonunda da sizlere on dört bin kırk liralık bir kazanç sunmuş oluyor. Sonrasında buradan emir kısmına bastığınız zaman da yani almış olduğunuz paketleri burada detaylı bir şekilde görüntüleyebilirsiniz. Ortadaki yeşil olan kısma bastığınız zaman da sizlerin burada zaten referans bağlantınız gözüküyor. Buradan da referans bağlantınızı kopyalayabilir ve rahatlıkla arkadaşlarınıza gönderebilirsiniz. Takım kısmına geldiğiniz zaman da burada görmüş olduğunuz gibi üç seviyeli bir referans bağlantınız var. Birinci seviye referansınızdan yüzde on oranında, ikinci seviye referansınızdan yüzde beş ve üçüncü seviye referansınızdan da yüzde birlik kazanç elde edeceksiniz. O yüzden zaten her seferinde söylüyorum dostlarım, yani ne kadar çok arkadaşınızı siteye toplarsanız kazancınız da o kadar yüksek olacaktır. O yüzden takım arkadaşlarınızı siteye toplamakta fayda var.
Benim kısmına geldiğiniz zaman da burada yine para yatırma ve para çekme işlemlerini detaylı bir şekilde görüntüleyebiliyorsunuz. Eğer yatırım yapmak isterseniz de buradan şarj et butonuna basacaksınız. Ondan sonrasında bu arada zaten minimum yatırım tutarı yüz elli lira, yüz elli, üç yüz, altı yüz, bin iki yüz, yani artık ne kadarlık bir yatırım yapmak isterseniz o tamamen size kalmış. Buradan yatırım işlemlerinizi gerçekleştirebilirsiniz. Örnek veriyorum, mesela altı yüz liralık paketi alacaksınız ve buradan altı yüz kısmına basıyorsunuz. Sonrasında hemen şarj et butonuna bastığınız zaman otomatikman zaten sizleri bir sayfaya yönlendirecekler. Sonrasında buradan isim soy ismi girdikten sonrasında sonraki adım kısmına basacaksınız. Ondan sonrasında yatırmış olacağınız zaten I B A N numarası ve isim soy isim çıkacak. Sonrasında o isim soy isim ve, ve I B A N numarasına yatırım işlemini gerçekleştirdikten sonrasında otomatikman yatırmış olduğunuz miktar yani sistem üzerinde gözükecek ve ondan sonrasında da yatırım işlemlerinizi, yani artık hangi paketi alacaksanız buradan paketi alacaksınız. Sonrasında tekrardan geri geliyorum. Para çekme işlemi ise şu şekilde oluyor. Yine buradan benim kısmına gireceksiniz ve şarj et butonunun altında para çekme kısmı var. Buraya basacaksınız. Ve söylediğim gibi zaten minimum çekim tutarı elli lira dostlarım ve elli lira olduğu zaman da anında paranızı çekme hakkına sahipsiniz. Ve işlem ücreti yok dostlarım, yani herhangi bir kesinti yapmıyorlar. Dediğim gibi o yönden de gayet güzel bir uygulama. Çünkü diğer siteler genellikle yüzde on sekiz oranında bir kesim ücreti alıyorlardı. Bu sitede öyle bir şey yok. Yani dediğim gibi kesinlikle hiçbir işlem ücreti sizden talep etmiyorlar. Sonrasında benim kısmına geldikten sonrasında yine aynı şekilde tekrardan sayfayı aşağı doğru kaydırıyoruz. Burada gelir kaydı, şarj kaydı, para çekme kayıtlarını detaylı bir şekilde görüntüleyebiliyorsunuz. Ve banka hesabı kısmına mutlaka girmeniz gerekiyor. Yani yatırım ya da çekim yapacağınız esnada mutlaka sizlerin buraya banka kartı bilgilerinizi girmeniz gerekiyor. Onun için de sizlerden bir tane isim soy isim, sonrasında I B A N numaranız, sonrasında artık hangi bankayı kullanıyorsanız onu burada belirtmeniz gerekiyor. Ve sonrasında siteye giriş yaparken kullanmış olduğunuz şifreyi de giriş şifresi kısmına yazacaksınız ve gönderme kısmına bastığınız zaman da otomatikman dediğim gibi banka kartı bilgilerinizi bağlamış oluyorsunuz. Ve sonrasında dediğim gibi rahatlıkla çekim ya da yatırım işleminizi gerçekleştirebileceksiniz. Ve sitenin uygulaması da var dostlarım. Eğer uygulamayı indirmek isterseniz de buradan rahatlıkla indirebilirsiniz. Ve giriş yapmak kısmına bastığınız zaman da sizlere burada her gün iki liralık bir bonus veriyorlar. Yani her giriş yaptığınızda iki liralık kazanç da elde etmiş oluyorsunuz. Sonrasında ana sayfaya geldiğimiz zaman da isterseniz yine farklı şeyler var mı onları da göstereyim. Yine ana sayfa üzerinde de şarj etme ve para çekme işlemlerini detaylı bir şekilde görüntüleyebiliyorsunuz. Ve Telegram grupları da var dostlarım. Yani siteyle ilgili herhangi bir sorun yaşarsanız da buradan Telegram gruplarıyla irtibata geçebilir ve oradan sorularınızı dile getirebilirsiniz. Ve müşteri hizmetleri de var dostlarım sağ tarafta. Yani siteyle ilgili yine aynı şekilde sorun yaşarsanız da müşteri hizmetleriyle irtibata geçebiliyorsunuz. Dostlarım bir videomuzun daha sonuna geldik. Kanalıma abone olup like atmayı lütfen unutmayın. Bu arada kesinlikle yatırım tavsiyesi vermiyorum. Yatırım tavsiyesi değildir. Ama yatırım yapmak isteyenler de olursa kendilerini riske atmadan ufak miktarda yatırım işlemlerini gerçekleştirebilirler. Sizleri çok seviyorum dostlarım. Kendinize iyi bakın. Bay bay.